Hiç sevinç bile veremeyecek kadar tükenmiş hissettin mi? Son kuşlarımdı bunlar. Dedim telef olmasın. Geçti artık, göğsümde kuş barınmaz, anladım. Umudun kuşlara benzetildiği bir iç evrende artık o kuşların bile barınamadığı bir yürek var ortada. Sevincimi bile zarfla yolladım diyen bir şairden göğsümde artık kuş barınmaz noktasına gelmek. İşte o derin yorgunluk tam burada başlıyor. Metin Altıok insan ruhunun en kırılgan yerine dokunur. Sözleri suskunlukla konuşur. Bu beyitteki kuş sadece bir metafor değil, İçimizde eksilen her şeyin, umutlarımızın, sevincimizin sembolüdür. Sende de barınmayan kuşlar oldu mu hiç? Yoruma bir kelime bırak. Belki de en çok susanlar anlar birbirini.